Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittekû rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zavceha ve bethe minhuma ricalen kesîren ve nisâe vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel arham innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenü ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd fe inne asdakal hadisi kitabullah ve hayrul hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Evet, cahiliye meselelerinin dokuzuncu meselesinde kalmıştık. İnşallah oradan itibaren devam edeceğiz. El meseletü tâsi'a. İktidâuhum bifesâkatil ulemâi ve cuhâlil ubûdi ve cuhâlil ubbedi. Evet. Allah Azze ve Celle bir ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu inne kethiren minel ahbari ve'r-ruhbani la ye'kulûne emvâlen nâsi bil batili ve yasuddûne an sebilillah. Başka bir ayet-i kerimede ise Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Estaizu billah. La taglu fi dinikum gayrel hakki ve la tettebi'u ehvâ'a kavmin kad dallu min qablu ve adallu kethiren ve adallu an sevâ'is sebil. <clears throat> Cahiliye insanının alimlerin ve abidlerin cahillerine, e, fısklarına işlemiş oldukları günahlara uymaları. Evet, demek ki cahiliye insanları kendi dönemlerindeki e, güya e, Müslüman alimlerinin, tabi o günün alimleri e, şey üzere, Hanif dini üzeridirler. <clears throat> Veyahut e, Hristiyanların, Yahudilerin cahillerine ve e, fasıklarına işlemiş oldukları günahlara uymaları. Bu konuda Allah Azze ve Celle'nin şu sözüyle delil getirmiştir. Ey iman edenler, biliniz ki hahamlardan ve rahiplerden birçoğu insanların mallarını haksız yollardan yerler ve insanları Allah yolundan engellerler. Tevbe suresi ayet otuz dört. E, diğer bir ayette Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. De ki ey kitap ehli, dininizde haksız yere haddi aşmayın. Daha önceden sapan birçoklarını saptıran ve yolun doğrusundan Uza- uzaklaşan bir topluma uymayın. Maide suresi ayet yetmiş yedi. Cahiliye insanın üzerinde olduğu batıl işlerden birisi de onların fasık, alim ve cahil abidlerin günah olan söz ve amellerine uymalarıdır. <clears throat> Selam rahmetullah. Cahiliye insanı da e, din işlerinde ahireti az bir paha karşılığında satan e, insanlar doğru yoldan çeviren fasıklarını ve dinlerinin eksik olduklarını bildikleri kimselere uyuyorlardı. O fasık alimler ve abidler ise insanları razı etmek ve onların mallarını haksız yere yemek için hakkı batılla karıştırıp hakkı bile bile gizliyorlardı. Cahiliye insanın bu şekilde hareket etmesinin sebepleri. Birinci sebebi cahiliye insanın alim ve abid olarak gördükleri insanlara aşırı güveni ve onların bile bile asla hata yapmayacaklarına, günah işlemeyeceklerine ve Allah Azze ve Celle adına yalan söylemeyeceklerine dair inançlarıydı. Bu şekilde hareket etmek batıldır. Çünkü şeriatı tebliğ konusunda masum olan ancak peygamberlerdir. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor: Estağfirullah. وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. O hevadan kendi istek, düşünce ve tutkularına göre konuşmaz. Bildirdikleri kendisine vahyolunan bir vahiyden ibarettir. Necm suresi ayet üç dört. Peygamberlerin sallallahu aleyhi ve selleme dışındakilere gelince onlar masum değillerdir ve hata yapabilirler. Bu sebeple onlara masum nazarıyla bakmak ve peygamberlerin e, yerine koymak gerekir. Koymamak gerekir. İkincisi, cahiliye insanının alimlerin ve abidlerin gölgesi altında hevalarına uymak konusunda rağbetleri. Yani alimleri ve abidleri kalkan edinerek kendi hevalarına uygun hareket etmek istiyorlardı. Çünkü kişi kendisine ve durumuna uygun olan razı olacağı söz söyleyen ve kendisinin doğru yolda olduğunu söyleyen kimseleri sever. Üçüncüsü, cahiliye insanın kendisine yaptığı e, günahta cevaz verecek insanların hükmüne razı olması ve bu sebeple onlara uyması. Bu insanlar kendileri gibi fasık ve e, rüşvet kabul edecek alim ve abid kisvesi altında kimseleri tanır ve onlar hükmüne razı olur. Hak ehli ise hükmün aleyhlerine olacağını bilseler dahi hak üzere olan alimleri arar ve onlara tabi olur. Allah Azze ve Celle bu cahiliye meselelerinden bir kaç şekilde sakındırmaktadır. Birincisi, bu tür alimlerin ve abidlerin vasıflarını açıklamak suretiyle Allah Azze ve Celle e, ayette de ki: ey kitap ehli, Allah yaptıklarınızı görüp dururken niçin Allah'ın ayetlerini inkar ediyorsunuz? De ki: ey kitap ehli, gerçeği görüp bildiğiniz halde niçin Allah'ın yolunu eğri göstermeye yeltenerek müminleri Allah yolundan saptırmaya çalışıyorsunuz? Allah yaptıklarınızdan gafil değildir.
Ali İmran suresi ayet seksen, doksan sekiz doksan dokuz. Allah Azze ve Celle ehli kitabın hakkı bildikleri halde Allah yolundan saptırmaya çalıştı, çalıştıkları haber vermektedir. Bu bir kişinin ilim sahibi olmakla birlikte hakka muhalefet edebileceğini göstermektedir. Bu durum onların günahlarını ve yanlış fetvalarına bile bile uymayı terk etmeyi gerektirir. Evet. <clears throat> Ee, diğer bir ayette Allah Azze ve Celle kendilerine kitaptan nasip verilenleri Hristiyan ve Yahudileri görmedin mi? Cipte ve tağuta iman ediyorlar. Sonra da müşrik olan kafirler için bunlar Allah'a iman edenlerden daha doğru yoldadır diyorlardı. Evet, Nisa suresi ayet elli bir. Bu ayetin tefsiri e, babında İkrime'den şöyle nakledilmiştir. Yahudi alimlerden Ka'b İbni Eşref, Kureyşli kafir müşriklere giderek peygambere karşı ayaklanmayı onlara tavsiye etti. Ona karşı gazveye emretti ve şöyle dedi. Biz sizinle beraberiz, onunla savaşalım. Onlar ise şöyle dediler. Sizler ehli kitapsınız. O da ehli kitap. E, biz sizden gelebilecek e, bir hileye karşı emin olamayız. Eğer sen seninle beraber çıkmamızı istiyorsan şu iki putumuza secde et ve onlara iman et. O bunu yaptı. Sonra dediler ki biz mi daha doğru yol üzereyiz yoksa Muhammed mi? Biz devenin büyüğünü keser, e, su üzerine süt ikram eder, akrabalık bağlarını gözetir, misafiri ağırlar ve bu beyti tavaf ederiz. Muhammed ise e, akrabalık bağlarını kesti ve beldesinden çıktı. Kab İbni Eşref şöyle dedi. Bilakis siz ondan daha hayırlı ve daha doğru yol üzerisiniz. Evet. İkincisi, bu tür alimlere ve abidlere uyanları e, kınamak suretiyle Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. Yahudiler Allah'ı bırakıp bilginlerini, hahamlarına, Hristiyanlar da rahiplerini ve Meryem oğlu Mesih'i, İsa'yı Rabler, Rabler edindiler. Tevbe suresi ayet otuz bir. Yani Yahudi ve Hristiyanların alim ve abidleri Allah Azze ve Celle haram kıldığı şeyi helal, helal kıldığı şeyi haram kıldılar. Yahudi ve Hristiyanlar da onlara bu işlerinde uydular. Üçüncüsü ise bu tür alimlere ve abidlere uyma, uymayı yasaklamak suretiyle Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. De ki ey kitap ehli, dininizde haksız yere haddi aşmayın. Daha önceden sapan birçoklarını saptıran ve yolun doğrusundan uzaklaştıran, uzaklaşan bir topluma uymayın. Maide yetmiş yedi. Onlar peygamberlerini öldürdükleri helal, haram, haramı e, helal kıldılar. Faiz yediler, cumartesi yasağını çiğnediler. Verdikleri fetvalarla birçoklarını saptırdılar. Tevrat'ı kendi hevalarına göre tefsir ettiler. Sonunda da Allah Azze ve Celle lanetine ve gazabına uğradılar.
Dördüncüsü, Müslümanları bu konuda uyarmak suretiyle Allah Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Biliniz ki hahamlardan ve rahiplerden birçoğu insanların mallarını haksız yollardan yerler ve insanları Allah yolundan engellerler. Tevbe otuz dört. Ahireti dünya karşılığında az bir pahayla satan kimse fasıktır. Uyulmaya layık olan ise salat ve takva ehlidir. Salah ve takva ehlidir. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. İttebi'u men la yes'elukum ecran ve hum muhtedun. Sizden hiçbir ücret istemeyenlere uyun. Onlar hidayete erdirilmişlerdir. altı yüz altmış bir Yasin suresi yirmi bir. Evet. Cahiliye insanın özelliklerinden birisi olan fasık alimleri ve cahil abidlere uymuş, uyma işi İslam ümmeti içinde de sakınılması zorunlu olan şeylerden birisidir. Bu konuda onlara uymak ve onlara muhalefet etmek gerekir. Allah Azze ve Celle Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme indirmiş olduğu şeriata uygun olmayan bid'at amelleri ile ibadet eden, sözleri ve fiilleri sünnete uymayan kişi ve gruplar sakınılması gereken kimselerdir. Maalesef bu haslet ve ümmetten birçok insanda da sirayet etmiştir. Bu kimseler bu işin yanlışlığı kendilerine anlatılınca bunlar alim oldukları halde Allah Azze ve Celle adına yalan mı söylüyorlar? Bile bile günah mı işliyorlar? Onlar bilmiyorlar da siz mi biliyorsunuz şeklinde e, delil getiriyorlar. Ümmet içerisinde bu cahiliye işi çok ileri bir seviyeye ulaşmış. Nitekim tasavvufçulardan önde gelenlerinden bazısı günahta aşırı giden bazı insanlara evliyadan saymışlardır. Mesela Erzurum beldesinde bey namaz, namaz kılmayan Ahmet adındaki türbenin hikayesi de çok acayiptir. Namaz vakitlerinde ezan okununca dağa doğru kaçan ve cemaate gelmeyen birisine daha sonra namazlarını Kabe'de kıldığını inanılarak, inanılarak velilik makamı verilmiş. Kabrinin üzerine bir türbe yapılıp kutsanmıştır. Zaten delilleri veli yapmak, delilleri veli yapmak kökü cahiliyeye dayanan bir hastalıktır. Günümüzde alim ve abid olarak vasıf, vasfedilen bazı kimselerin e, dini insanlara kolaylaştırmak iddiasıyla aslında insanları razı etmek için şeriata, şeriatı değiştirdikleri ve haram olan bazı şeyleri helal kıldıklarını gözlemektedir. Bu hile ve e, ruhsat adı altında yapılmakta ve Allah Azze ve Celle adına yalanlar söylemektedir. İslam dini kolaylıktır adı altında insanlara şeriata muhalif fetvalar vermektedirler.
Mesela evin araban yoksa bir araba ve bir evi faizli krediyle alabilirsin diyen alim kisvesindeki fasıklar mevcuttur. Oysa ki sahabelerin radıyallahu anhüme içerisinde birçok evsiz bıraksız kimse varken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlara böyle bir fetva vermemiştir. Hatta Ebu Hureyre radıyallahu anh karnını açlıktan taşlarla bastırırken dahi böyle bir şeyi aklından geçirmemiştir. Evet. <clears throat> Yine bazıları e, yıldızlama adı altında Kur'an'ı bir fal kitabı haline getirmeye çalışırken bazısı da cifir diye batıl bir hesap uydurup bununla gelecek hakkında haber vermek suretiyle kehanet işine girmişlerdir. Bazıları ise Kur'an'ı ve sünnetin herkes tarafından anlaşılmayacağını söylemek suretiyle insanları Kur'an ve sünnetten uzaklaştırarak kendilerine elit bir tabaka oluşturmuşlar. Din konusunda ancak kendilerinin bilgi ve yetki sahibi olduklarını söyleyerek bunu kendileri için bir geçim kaynağı haline getirmişlerdir. Evet. Mesela bu tip hoca geçinen kimselerden bazıları mevlid okumanın İslam diniyle hiçbir alakasının olmadığını, bunun ne ölüye ne de bunu e, okutup bunun karşılığında para veren dirilere bir faydasının olmadığını bildikleri halde bunu kendileri için bir kazanç haline getirmekten vazgeçmemektedirler. Evet. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimesinde diyor ki indirdiğimiz apaçık delilleri ve hidayet, hidayeti insanlar için biz kitapta açıkladıktan sonra gizleyenler var ya, hem Allah'a hem de lanet edicileri, hem Allah hem lanet edicileri onlara lanet eder. Ancak tevbe edip durumlarını düzeltenler ve gerçeği açığa ortaya koyanlar başkadır. İşte onların tevbesini kabul ederim. Ben tevvabım, tevbeleri kabul edenim. Rahimim. Bakara suresi yüz elli dokuz yüz altmış. Evet. İbn-i Arabi Futuhat adlı kitabının İsmail ile Eyüp Aleyhisselam bölümlerinde şöyle demektedir. Doğrusu her ne kadar kafirler cehennem ateşinden çıkarılmayacaklarsa da nihayet bu iş sonuçta azap olmaktan çıkacak. Tatlı bir hal olacaktır. Öyle ki cehennemlik kafirler tıpkı cennetliklerin güzel nimetleri içinde lezzet ve haz duydukları gibi ateşten ve kaynar sudan haz alacaklar. La havle ve la.
Cehennem ateşinden çıkmak isteyenler ama oradan çıkacak değillerdir. Onlar için sürekli bir azap vardır, Allah-u Teala buyuruyor. Fütuhat adlı kitabının Musa Aleyhisselam bölümünde ise şöyle demektedir. Doğrusu Firavun'un mümin olarak tertemiz ve pırıl pırıl bir halde ruhu alındı. Bunu kim diyor? İbnül Arabi Fütuhat kitabında. Oysa ki Allah Azze ve Celle ne diyor? Firavun kıyamet gününde kavminin önüne geçecek ve onları ateşe götürecektir. Ne kötü varış yeridir. Evet. Futuhat adlı kitabında şöyle demektedir. Eşyayı icat eden, yaratan ve bizzat o eşyanın kendisi olanı takdir ve tenzih ederim. Sübhanallah. Allah Teala'yı burada eşyaya hulul ettiğini ve insanlara hulul ettiğini e, zaten biliyorsunuz. İbnül Arabi vahdet-i vücutçudur. Evet. Fütuhat adlı kitabının Nuh Aleyhisselam bölümünde sakın ilahlarınızı bırakmayın. Nuh Aleyhisselam ayetini şöyle yorumlamaktadır. Gerçekten onlar eğer ilahlarını bıraksalardı, bu ilahlarını bıraktıkları oranda haktan bilgisiz kalacaklardı. La havle ve la kuvvete. Fütuhat adlı kitabının İbrahim Aleyhisselam bölümünde şöyle demektedir. O Allah bana hamd eder, ben ona hamd ederim. O bana kulluk eder, ben de ona kulluk ederim. Bu cümlelerden iki ilkinin manası bellidir. Çünkü hamd etmek övgü ve sena anlamına taşır. Dolayısıyla Yüce Allah dilediği kullarını över, sonra e, sena eder. İkinci cümle, yani Allah Azze ve Celle ona ibadet ettiğine dair söz şeriat açısından küfürdür. Fütuhat adlı kitabının Hud bölümünde ise şöyle demektedir. Aslında bizim varlığımız Hakk'ın gıdasıdır. O da bizim gıdamızdır. Kuşkusuz gıda kişinin varlığını sürdürmesi için yemesi gereken şeylerdir. Yüce Allah Azze ve Celle böyle bir durumdan münezzehtir. Euzubillah. <clears throat> Son dönem Hanefi fukahasından Ömer Nasuhi Bilmen, Muhyiddin İbn-i Arabi hakkında şöyle demektedir. Bu kısım sözleri vardır ki bunlar dini ölçülere muhaliftir. Bunların bir kısmı sahibinin bunu söyleyen Muhyiddin İbn Arabi'nin fıskını, günahını, icmaya muhalefetini, diğer bir kısmı da iman dairesinden büsbütün çıkmasını, kafir olmasını gerektirir. Muhyiddin ki e, kitaplarında e, Bahsus Fusulul Hikem'de bu gibi birçok sözleri tesadüf olmuyor, olunuyor. Firavun'un imanının mümin olarak öldüğünü, cehennem azabının ebedi olmadığını söylüyor. Kulu e, mabudiyet, mahluka e, halikiyet, yaratıcılık sıfatını izafe ediyor. Kainatın bütün parçalarını e, uluhiyetten, ilahtan bir pay ayırarak onlara karşı yapılacak ibadetlerin Allah'a ibadet olacağını iddia ediyor. Evet.
La havle ve la kuvvete illa. Bu e, sözler küfür sözlerdir. İnsanı dinden çıkarır. Bu da Muhyiddin İbn Arabi'nin <clears throat> dinden çıktığına delildir. Evet. Ee, İnşallah bu kadar. Ee, kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.